Pisa Edu YouTube kanalında öğrencilerle görüşmeye devam ediyoruz. Şu an Milano'da I E D'deyiz. Açılımını söyleyelim. Istituto Europeo di Design <laughs> diyelim.
Europeo di Design. Evet. <chuckles>
Ama tabii buradaki öğrenciler I E D diyormuş. I E D.
Evet. Hocalar da ied diyor.
Hocalar da I E D diyor.
<chuckles>
Peki. Zeynep'le beraberiz. Zeynep bize ilk yılı bakalım neler anlatacak. Burada okumayla ilgili bazı bilgiler verecek.
Evet.
Merhaba Zeynep, nasılsın?
Merhaba, iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür. Mutlu musun?
Evet, fazlasıyla.
<laughs> Ne güzel.
<chuckles>
Allah mutlu mesut etsin.
Evet.
<laughs> Şöyle, şimdi ilk dönemin, şey, özür dilerim, ilk senen ve ilk dönemin.
<chuckles> Evet. Evet.
İlk dönem bitti.
Evet.
Finaller bitti mi?
Yok, yeni başlayacak salı günü.
Öyle mi? Ha.
Evet.
Nasıl hissediyorsun?
Biraz tabii gerginim. Yani bir ara verdiler iki hafta finallerden önce. Hani hazırlanmamız açısından ona çalışıyorum çok yoğun olduğu için.
Yani derslerinizi tahmin ediyorum. Senin bölümün ne bu arada?
Fashion design, moda tasarım.
Moda tasarım. Derslerin biraz daha pratik ağırlıklıdır diye tahmin ediyorum. Doğru mu?
Yani pratik olan derslerimiz de var ama onların finalleri Temmuz'da yapılıyor. Onların çok daha ağır olduğu için
Ha, şimdi biraz daha teorik mi dersler? O yüzden böyle bir stres oldun.
teorik dersler. Evet, çünkü tarih ağırlıklı derslerimizin sınavları şu an olacak.
Ha, şey var mı? Moda tarihi falan mı var?
Evet. Ama normal tarih de var. Yani o çoğu bölümde var ama sanırım.
Normal tarih, moda tarihi falan. Başka hangi dersler var?
Kıyafet tarihi var, History of Fashion. Tasarım dersimiz var, en önemli dersimiz o zaten. Koleksiyon hazırlıyoruz. O dersle birlikte olan başka bir tasarım dersi var. Onda böyle değişik sanatsal projeler yapıyoruz. Dikiş dersimiz var, o en önemli. Onun Temmuz'da finali. Onda dediğim gibi tarih dersi. Ve tekstil dersimiz var. Tekstil dersinde kumaşların hangi kumaş olduğunu elleyerek öğreniyoruz.
Vay. Aslında böyle anlatınca çok renkli güzel bir dünyaymış gibi geliyor insanın kulağına.
Açıkçası öyle zaten.
Yani tabii tarihi öğretmeleri teorik anlamda güzel bir şey elbette. Ama işte o kumaşı elleyerek cinsini anlamak falan, bunlar hakikaten bir moda, moda, moda öğrencisi için, moda tasarımcısı öğrencisi için çok heyecan verici olmalı diye tahmin ediyorum.
Evet. Evet, çünkü mesela başka derslerde öğrendiğimizi bütün derslerde kullanıyoruz. Mesela tasarım dersinde hazırladığımız proje de şu an bizim kıyafetlerin tekstilini bilmemiz de gerekiyor. Ki onu projede söyleyelim işte bu kıyafet bu kumaştan yapıldı diye.
Evet. Peki ilk dönemde aldığın derslerle ikinci dönemde aldığın dersler farklı mı olacak?
Farklı olacak.
Farklı olacak.
Çünkü bu ders, ya bu derslerin çoğu bitiyor. Şu an gireceğimiz finaller o yüzden.
Evet.
Devam edenlerin Temmuz'da zaten finali var. Yeni dersler eklenecek. Bunların çoğu teori.
Peki ilk dönemden bir dersi veremedin diyelim. İkinci dönem girme şansın oluyor mu?
Olmuyor. Hepsini sadece Eylül'de verebiliyorsun en son.
Eylül'de bir daha girebiliyorsun. O zaman her ders için iki kere sınava girme hakkı mı var?
Aynen. Var, evet. Yani sınavı kaçırdın ya da işte kaldın veya notunu reddettin. O zaman Eylül'de tekrar oluyor bütün sınavların.
Hmm.
Peki not beklentin ne? Bu arada kaç üzerinden geçiyorsun? Mesela biz, bizi izleyen arkadaşlara ben bilgi vermiş olayım. Ben Roma La Sapienza Üniversitesi'nde sanat tarihi okuyorum. Bizde mesela genelde İtalya'nın birçok yerinde, birçok üniversitesinde otuz üzerinden geçiliyor. Burada da aynı mı?
Evet, burada da aynı.
otuz, otuz üzerinden on sekiz.
Evet.
Peki sana on sekiz verseler okey misin?
Ya şöyle <laughs> bir tane ders var.
Zor soru sordum.
Hani ondan üst sınıftan arkadaşlarımızla konuştuk ve dediler ki on sekiz alırsanız bile kabul edin dediler. Ama çoğu dersten ben yüksek bekliyorum çünkü gerçekten çok çalışıyorum ben.
Öyle mi? Çok çalıştın. Eminim çok çalıştıysan mutlaka alırsın. Gerçi şöyle, böyle şöyle bir matematik var. Ben de şimdi Roma La Sapienza Üniversitesi'nde işte ikinci yılımın ilk dönemi bitti. Onun öncesinde de hazırlık okumuştum. Kendi deneyimime dayanarak şunu söyleyebilirim. Bazen çok çalışıyorsun, acayip çalışıyorsun böyle.
Evet.
Kaptırıyorsun kendini. Ben öyleyim mesela.
Ben de.
Acayip çalışıyorsun. Sınavda mesela hiç böyle çalışmadığın yerden, hiç beklemediğin bir yerden. Bu arada ben bu deneyimi de burada İtalya'da okumayı planlayan öğrenci arkadaşlara önlem alsınlar diye bir de kısacık bir deneyimi hem seninle hem de şu an bizi izleyen arkadaşlarla bir paylaşmak istiyorum. Coğrafya dersinde profesörümüz bize ders başlamadan önce iki tane kitap verdi. Dedi ki bu iki kitaptan mesulsünüz. Ve kendisi bize Google Earth anlattığı coğrafya dersinde işte dünyadaki biyolojik çeşitlilikten bahsetti. Ben hepsinin notlarını aldım. Fakat o kitapları mesela pek okumadım ama bütün dersleri takip ettim. Acayip notlar falan. Sınava geldik. Sınavda ne sordu biliyor musun? Kendisinin hiç bahsetmediği, sadece ders öncesinde iki tane kitaptan mesuldük ya. O kitaptan sordu ve sorular nasıldı biliyor musun? Fondamentale Geografia kitabının yüz on yedinci sayfasındaki şu paragrafında iki tane kelime eksik. Bu paragrafı oku. Bu kitabı okuduysan buradaki kelimeleri mantığını kullanarak ta- tamamlayabilirsin diyor. Ben yine o sınavdan bir şekilde geçmeyi başardım. Geçtim. Ama hiç beklemediğim bir yerden gelmişti. Şimdi moda tasarımı deyince böyle biraz daha pratik bir dünya. Böyle çok teorik bir dünya gibi gelmiyor. Yani böyle işte sen tarih falan dedin ama muhtemelen ikinci ve üçüncü yılda muhtemelen çok böyle ağır tarih çıkmayacak karşına. Biraz daha kumaşlarla, kesme biçmeyle geçecekmiş gibi hissediyorum.
Yani. Evet, daha çok pratikleşmeye başlıyor zaten okul.
Evet. Ama eğer buradan yine bu videoyu izleyen arkadaşlar için söylüyorum. Eğer size profesörleriniz bir kitap verdiyse, bu kitaba da verdi mi?
Verdi. Evet, biz onlara çalışıyoruz şu an zaten direkt.
Bak kesinlikle ve kesinlikle hani derste aldığınız notların dışında kesinlikle belli zamanlarınızı bu kitaplara ayırın.
Hoca zaten bize dedi yani hani direkt kitaptan soracağım dedi çoğunluğunu dedi.
Öyle mi?
Üst sınıftan arkadaşlarla konuştuk. Onlar da dedi ki evet kitapları yani her şeyden daha iyi bilmeniz gerekiyor dedi.
Evet. Bunu da bizi izleyen kameranın arkasındaki Zeynep'lere, Ahmet'lere, Murat'lara, Hüseyin'lere, herkese söylemiş olalım.
Evet.
İtalya'daki eğitim sistemi hakkında bilgi vermiş olduk bu anlamda. Peki işte buraya gelmeden önce bir İtalya ile ilgili bir tahminin vardı belki. Ya da zihninde canlandırdığın bir, bir dünya vardı.
Var.
Gerek eğitim anlamında, gerek okul anlamında, gerek şehir hakkında. Buraya geldikten sonra beklediğin gibi mi çıktı şehir?
Evet, beklediğim gibi çıktı.
Öyle mi?
Yani şöyle, ben zaten büyük şehirde yaşamıyorum. Tekirdağlıyım ben.
Tamam.
Doğma büyüme. O yüzden hani bir tık büyük şehir olması beni çok heyecanlandırıyor. Çünkü her şeyin imkanı var. Tekirdağ'da öyle bir şey yok maalesef.
Ha.
Ve hani burası modanın başkenti ve gerçekten moda haftaları burada oluyor. Benim açımdan moda öğrencisi olarak çok şanslıyım bu konuda. Çünkü Roma'da okuyanlar mesela olmuyor. Onun dışında şehir gerçekten çok güzel. Yani hani bir alışveriş yapmaya gidiyorum mesela Duomo'ya ama böyle tarihle iç içe olmak çok beni keyiflendiriyor. Zaten ben bir defa daha gelmiştim Milano'ya küçükken. O yüzden biliyorum.
Hı. Şimdi tarihle iç içe olmak konusunda dünyanın, sadece İtalya üzerinde değil, dünyanın en güzel şehri aslında Roma, hiç şüphesiz.
Evet.
Çünkü Milano'ya biz Roma'da yaşayan kişiler olarak Milano'ya geldiğimizde çok tarih anlamında çok daha eksik hissettik aslında.
Evet, çok yok.
Elbette ki tarihi yerleri var Duomo gibi ama yine de Milano'nun böyle evet tarihle iç içe geçmiş daha çok şehir gibi gözüken modanın başkenti dedin.
Evet.
Peki modanın başkenti olduğuyla alakalı Milano ile ilgili hep şey derler. Sokaklar podyum gibi derler.
Öyle.
Sana da öyle mi geliyor?
Ya şimdi şöyle, Milano'da atıyorum, e, evet.
İtalyanların giyimleri, kuşamları bir moda öğrencisi olarak ne düşünüyorsun?
Ya ben açıkçası onların çok şık giyindiğini düşünüyorum. Özellikle belirli caddeler, belirli mahalleler var. Mesela Brera, işte Monte Pellegrino gibi yerlere giderseniz yani resmen e, moda şovunun içindeymişsin gibi hissediyorsun. Çünkü herkes o kadar güzel giyinimli, o kadar şıklar ki. Ve hani bunu davranışlarına da yansıtıyorlar. İşte çok zarif zarif davranıyorlar.
Evet, evet.
O yüzden çok hoş bence.
Şimdi İtalya'da Bella Figura diye bir kültür var. Bella Figura, bakkala gazete almaya gittiğiniz zaman bile bir ayna karşısında bir zaman geçiriyor İtalyanlar. Ve İtalyanların marka takıntıları aslında yok.
Yok.
Bunlar daha böyle butik giyiniyorlar.
Evet.
Biraz daha no name ceket alıyor. No name bir gömlek alıyor. O gömlekten bir butik çok az üretiyor. Mutlaka renklerini birbirine uyduruyor. Ve gerçekten de İtalyan erkekleri yakışıklıdır efsanesi var. Onlar da tabii biraz beslenmelerinden dolayı hem biraz göbeksiz oluyorlar falan. Biraz daha böyle şey uzun boylu. Ama şey de çok merak ediyorum. Yani mesela Roma'dan kuzeye gelince gerçekten başka bir ülkeye gelmiş. Roma'ya geldin mi hiç?
Evet. Hiç gitmedim ama Milano dışına çıktım.
Bak Ro- Bak Roma'ya gittiğin zaman çok bu anlamda da aslında çok büyük bir şaşkınlığın olacak bence. Çünkü Roma, Romalılar, Floransalılar ve Milanolulardan çok daha başka. Veya şöyle söyleyelim, biraz daha şoka girmek istiyorsan buradan bir uçağa bin, Sicilya'ya git mesela.
Evet, onu çok söylüyorlar.
Bambaş, bambaşka bir İtalya göreceksin. Ve diyeceksin ki ya ben gerçek bir Avrupa şehrinde yaşıyorum diyeceksin. Çünkü bize buralar çok böyle şey geldi.
Soğuk. Yani insan olarak.
Soğuk ve düzenli geldi aslında.
Evet.
Düzenli aslında. Yani çok düzenli caddeler falan, tertemiz böyle her şey böyle tıkır tıkır işliyor. Ya biz şu an mesela İtalya'nın köylüsüyüz biz. Yani Roma'da yaşayan <laughs> köylüleriyiz yani. Biz Roma'dan geliyoruz yani öyle söyleyeyim. Milano biraz daha hakikaten bir şehir görüntüsünde. Ev bulma sürecin, yani sen şimdi Pisa Edu'yla bir yolculuğa çıktın.
Evet.
Buraya gelmeye karar verdin. Buraya gelmeye karar verirken Pisa Edu'nun YouTube kanalındaki videoları izledin mi?
Evet, hepsini izledim.
<laughs> Peki Pisa Edu YouTube kanalındaki videoları izlemek seni motive etti mi?
<laughs> Ya hem motive etti hem de okulla ilgili hani sonuçta buraya gelemediğimiz için öyle kolay kolay benim okulla ilgili bir fikrim oldu açıkçası. Hani nereye gidiyorum, nasıl bir okul tarzında. Çok araştırdım aynı zamanda hangi okula gideceğimi. Pisa da bana çok yardımcı oldu zaten.
Harika. Peki Pisa Edu'yla yolculuğunda tabii sanıyorum en, en ağır süreç aslında genelde kalma yeri oluyor. Kalma yeri bulmak gibi oluyor. Nasıl bir yerde kalıyorsun?
Ben burada özel bir yurtta kalıyorum.
Tamam.
En uygununun bu olduğuna karar verdik. Sonuçta konaklama bir tık hani daha pahalı oluyor Milano'da. Çok büyük bir şehir olduğu için.
Çok aşırı.
O yüzden en güzel yani yeri bulduğumu düşünüyorum. Pisa'dakiler sağ olsun.
Ne kadar ödüyorsun?
sekiz yüz seksen euro veriyorum aylık. Mutfağım yok ama. Yani aynen.
Mutfağın yok. Kendine ait bir banyon var.
Kendime ait banyom var. Odam loft şeklinde. Mutfağa da gerek duymuyorum açıkçası. Benim kendime ait hani pişirici, kettle o tarz şeylerim var.
Hı. Var. Loft şeklinde derken böyle bir oda bir salon gibi mi? Bir tek tek oda gibi mi? Tek odada hem yatak hem...
Şöyle yatak yukarıda. <laughs> Evet.
Ha evet, güzel.
Yani yatak ve böyle yaşam alanı gibi bir şey var yukarıda.
Evet, evet, evet. Mutlu musun kaldığın yerde?
Fazlasıyla.
Öyle mi?
<laughs> Evet.
Peki yurtta tabii ki İtalyan öğrenciler de vardır. Uluslararası öğrenciler de vardır.
Hı hı.
Uluslararası dünyadan okulunuzda bir kere çok öğrenci var mı?
Var. Evet. Çok değişik yerlerden öğrenciler var.
İtalyanlar var mı çok?
Evet, çok var. Yani İngilizce bölüm diye hani ben İtalyan çok gelmez diye düşündüm ama bizim sınıfta mesela beş tane var. on yedi kişiyiz.
on yedi kişisiniz.
Evet.
Peki daha çok kızlar mı var ya da okulda erkekler mi?
Evet. <laughs> Kızlar yani bizim sınıfta iki tane erkek var.
Daha çok kızlar var.
Arkadaşımın sınıfında üç tane falan var.
Hmm.
Yani çok olmuyor. Birer iki tane.
Evet, bizim sanat tarihi bölümü de öyle. Sanat tarihinde de atıyorum iki yüz kırk kişi mesela bir sınava giriyoruz böyle, on erkek var falan. Diğer hepsi kız falan öyle. Sanat tarihi, biraz moda falan, bunlar biraz da kızların tercih et, genç kızların tercih ettiği bölümler olabiliyor. Bir de şey hakkında soru sormak istiyorum sana. Kültürel anlamda, vizyon anlamında Tekirdağ'dan buraya gelince sence kendi hayatında, hayata bakış açısının anlamında nasıl bir fark oldu? Viz-, vizyonun ne, ne, ne oranda değişti? E, yeni bir dünya tanıyorsun, ülke değiştirdin, yeni bir kültür tanıyorsun. Hayatında nasıl değişiklikler oldu?
Tekirdağ'da sadece Tekirdağlılar yaşıyor ama burada çok farklı insanlarla, çok farklı kültürlerle tanışıyorum. Yani sadece İtalyalılar değil, hani Avrupa hatta dünyanın birçok yerinden insan var burada. Sadece Avrupa kültürü değil.
Hı?
Hani şu an en yakın arkadaşım bir, birincisi İtalyan, ikincisi Macar ama bizim sınıfta İzlandalı bir kız var.
Hangi ülkelerden arkadaşlarım var? Hı?
O da çok tatlı.
Hı?
Romenler var. Arkadaşımın sınıfında Amerikalı var.
Hı hı.
Çok değişik geldi Amerika'dan.
E, dünyanın öbür ucundan buraya gelmiş okumaya.
Evet, yani onun dışında yani çok de, yani ben mesela İzlanda'da hani hiç kimse <laughs> yaşamıyordur diye düşünmüştüm açıkçası ama okulda bir sürü var gerçekten İzlanda'dan gelen.
Evet. Çok güzel. En sevdiğin ders?
En sevdiğimden tasarım dersi.
Tasarım.
Evet.
Nasıl bir ders? İçeriği nasıl?
Koleksiyon hazırlıyoruz. Daha sonra finalde de bunu kitap haline dönüştürüp koleksiyonu hocaya tanıtıyoruz. Hani bir markamız varmış ve onu yapmışız gibi.
Evet. Bir de üçüncü yılda da tabii tez aşaması var. Değil mi?
Tabii orada direkt kıyafetleri de yapıyoruz daha sonra.
Ha, hadi bakalım.
Evet.
Başarılar diliyoruz Zeynep.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz. Kanalımıza konuk oldun.
Teşekkürler ben.
Pisa Edu'yla bir yolculuğa çıkmıştın.
Evet.
Bu videoları izleyerek.
Evet.
Ekranın arkasında şu an bir Zeynep belki bizi izliyor. Ve sen böyle bir videodan yola çıkarak Pisa Edu ile iletişime geçerek bugün buraya geldin.
Evet.
Tekirdağ'dan kalkıp Milano'da muazzam bir dünyanın içine girmişsin.
Evet.
Sana başarılar diliyoruz.
Teşekkürler. İzleyenlere de çok başarılar. <laughs>
<laughs> Pisa Edu YouTube kanalında İtalya'nın kuzeyinden güneyine onlarca üniversitede yüzlerce öğrenciyle röportajlar yapıp onların görüşlerini İtalya'da okumayı planlayan öğrenci arkadaşlara aktarmaya devam ediyoruz. Milano'da hafif yağmurlu bir gündeyiz. E, yağmur çamur demeden çekimler devam ediyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Pisa Edu, Pisa, Pisa Edu, Pisa Edu, Pisa, Pisa Edu, Pisa Edu, Pisa, Pisa Edu, Pisa Edu, Pisa, Pisa Edu.